İlâ Bahadır Khan fi't-tahrid alel cem'i beyne cem'ati zahiri vel batini buyurmuşlardı Kuddise Ruhu. Hem insan içini ve dışını bir araya getirmeden olmaz bu işler buyurdu. Çünkü bir insan dışından Müslüman olup da içinden iman olmasa en tehlikesi münafık işte. İnnel münafıkûne fid-derkil esfel. Münafıklar cehennemin en dibindeler. Buradaki bu tasavvufi bir mana tabi. Burası onunla alakası yok ama yalnız insan buna dikkat etmezse insanı münafıklara kadar da götürür bu nefis. Bırakmaz peşini. Derdi kafir etmek. Halbuki ondan beraber o da cehenneme girecek. Ama böyle işte kafasız bir nefis işte. Kafa çalışsa onunla beraber cennete gidelim kol kola dese daha iyi değil mi? Ama imtihan işte bu. Bir imtihan gereği Mevla bizlere verdi bunu. Ama onu vermekle Allah-u Teala bizlere <clears throat> başıboş bırakmadı. Estaizu billah. Eyyahsebül insâne yutreke südâ. İnsanoğlu kendisini başıboş mu olduğu zannediyor? Yok. Başıboşluk yok. Elhamdülillah. Kendi zat-ı pak-ı sübhanesini sevdirdi. İmanla müşerref eyledi. Habibi sallallahu aleyhi ve sellem bize, bizim cinsimize gönderdi. Bir melek olsaydı ne yapardık biz o zaman? Meleklerde uyuma yok. Evlenme yok. Onlarda çoluk çocuk sahibi olma yok. Yemek derdi yok. Ondan sonra bunlar nurani varlık. Onlara bir şehvet yok. Haram imtihan yok. Hiçbir şey yok. Biz melekleri nasıl anlayabilirdik İslam o zaman? Mevla bizim cinsimizden bir zat gönderdi. Ve harisun aleyküm bil müminin. Son derecede ümmetine haris. Yani düşkün bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönderdi. Her daim, her anında, her kalbinde her daim ümmetinin mağfiretini istedi Mevla'dan. Ömrü sonuna kadar hep ümmetin mağfiretini istedi. Yani Mevla ile en büyük makam Mevla ile mülaki olmak Celle Celaluhu Miraç'ta Cenab-ı Hakk'ın manevi huzuruna çıktı. Yani mekandan münezzeh olarak orada bile kulum ben seni buraya davet ettiğimde mekandan münezzeh olarak Cebrail Aleyhisselam melek, bütün meleklerin peygamberidir Cebrail Aleyhisselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmeti yaratılmıştır, o ayrı dava. Ama meleklerin peygamberi. Cebrail Aleyhisselam ayetleri getirip getiriyordu. Ben peygamber meleği bile araya sokmadım. Seni buraya davet ettiğimde. Sidre-i Münteha'da kaldı işte. Cebrail Aleyhisselam gelemedi, giremedi, ileriye gidemedi. Sen ise ya ey Habibim, sen ise bana selam verirken veya selam alırken araya Allah'ın kulları dedin. Ümmetini soktun araya. O kadar mı çok seviyorsun onları? O kadar çok seviyor arkadaşlar sallallahu aleyhi ve sellem. Yani en büyük makam, en güzel makam, en heyecanlı, en feyizli bir huzurda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bile ümmetini unutmadıysa arkadaşlar biz Resulullah nasıl ümmet olacağız ya? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyim demekle ümmet olur mu? Onun için içimiz dışımız bir olmak zorunda. Allah'ım bu noktada bizleri samimi eylesin. Yani dışımızdan bakıyorsunuz zahirde İslam'ı temsil ediyor. Ama içeride haramlar olursa, Haramlara iştigal olursa, meşguliyet olursa nasıl edeceğiz Mevla'nın huzuruna çıkacağız? Nasıl Resulullah Efendimiz'in huzuruna çıkacağız? Yani bunlar ahirette insanın karşısına bir bir getirilince ben sizi hiç bir an unutmadım. Ben hep size şeriat-ı İslam'ı tavsiye ettim. Bugünlerde mahşer günü azaptan, haramdan sizi sakındırmak için hep mücadele verdim. Siz niye benim sözlerimi kale almadınız? Niye arkaya attınız sözlerimi? Niye değer vermediniz sözlere? Şimdi ne olacak bu hal? Gene de bırakmayacak bak orada. Bu kadar bizim vefasızlığımıza rağmen yine de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini yine bırakmayacak. Şefaatini buraya ayırdı. En kıymetli, en değerli bir hakkı olan peygamberlik nübüvvet hakkı bir duası kabul olacak. Bak İdris Aleyhisselam cennete girmek istedi. Onun ümmeti yok muydu? Vardı. Ama cennet tercih etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep ümmetini tercih etti. Bu kadar harisun aleyküm bil müminin bir peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, zahiri ve batını, batınımız zahirimize Resulullah ve İslam ağzında Allah, Kitabullah, Zikrullah, Peygamber ağzımızdan çıkıyor. Ama içimize kimlerin sevgisi yerleşmiş? Kimlerin muhabbeti gönlümüze yerleşmiş? Hayattan nasıl beklentilerimiz var? Bir fırsatı bulsak, bir parayı bulsak, bir imkanlar elimize geçse ne olur halimiz?